Allah, nerede bu? Evet. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Alemlerin Rabbi olan, din gününün sahibi, bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden Rabbimize hamdolsun. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun aline ve ashabına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti ve mağfireti üzerinize, üzerimize olsun. Oruçlarımız makbul, dualarımız müstecab olsun aziz cemaat-i müslimin. Evet, bugün 17. Ramazan günündeyiz. Malmö için iftar vakti bugün 20.48'de. 14 dakikalık bir zamanımız var. İnşallah dilimiz döndüğü kadar yine kısa bir sohbet yapmayı, ardından da ezan okumaya çalışacağız. Allahü Teala ibadetlerimizi makbul eylesin aziz cemaatimiz. <coughs> Evet, bu yıl Diyanet İşleri Başkanlığımızın Ramazan ayına özel olarak karar vermiş olduğu konu, tema Kur'an-ı Kerim'in şifa olması konusu. Bilenler bilir, bilmeyenler için tekrar söylemiş olalım. Diyanet İşleri Başkanlığımız her yıl Türkiye'de Ramazan ayı geldiğinde bir konu üzerinden cemaatimizi, müminleri, din kardeşlerimizi bilgilendirmeye, aydınlatmaya çalışır. Bu yılki konu olarak da Kur'an-ı Kerim'in şifa olması üzerinde duruluyor. Aslında bu yıl bu konunun seçilmesi de manidar çünkü biliyorsunuz dünyayı son 1,5 yıldır, 2 yıldır etkisi altına bir virüs, salgın meselesi var. Bu salgının da maddi ve manevi anlamda şifaya ihtiyaç duyduğumuz konular üzerinden Kur'an-ı Kerim'in eczaneye bakıyoruz yani. İşte bu yüzden Kur'an-ı Kerim'in bizim manevi hastalıklarımıza karşı hangi şifaları ifade ediyor, onları bu akşam birkaç kelimeyle ifade etmeye çalışacağız. Allah-u Teala Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim'in kendisini şifa olarak ifade eder. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin ve la yezidu'z zalimin illa hasara buyurur. Biz bu Kur'an'da müminler için bir şifa indiriyoruz. Kur'an-ı Kerim inananlar için bir şifadır. Fakat inanmayanlar için de onların da ancak hüsranını, zulümlerini artırandır. İşte Rabbimiz bizi Kur'an-ı Kerim'e imanda, Kur'an-ı Kerim'deki emirleri uygulamakta, yasaklarından sakınmakta daim eylesin değerli kardeşlerim. Evet, bu Kur'an-ı Kerim'in şifa olmasından yola çıkarak biz aslında Kur'an-ı Kerim'i bir eczaneye benzetebiliriz. Nasıl ki hastalandığımızda işte doktora gidiyoruz, doktor bize bir ilaç veriyor, o ilacı almak için de eczaneye gidiyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim de aslında bizim için bir eczane gibidir. Eczanedir. Ne var ki biz bu eczaneden ilacı alırız ama eczane ilacı aldığımızda da işte mesela doktora gittiğimizde doktor bizim bünyemize göre, bizim yapımıza göre, bizim bedenimize göre bir ilaç verir. Hastalığımıza göre ilaç verir. O ilaç aslında bize bazen dert de olabilir, sıkıntı da olabilir. Çünkü onu ayarında kullanmak gerekiyor, dozunda kullanmak gerekiyor. Uygun kullanılmayan ilacı bırakın hastaya şifa olmasını, hastaya hastalık bile verebilir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de aslında müminler için şifa olur ama inanmayanlar için de ne olur? Zulmünü artırır. Az önce okumuş olduğumuz ayet-i kerimeye göre. Şimdi değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'deki eczaneden, Kur'an-ı Kerim'deki şifalardan birkaç tanesini sizlerle paylaşmaya çalışalım. Yani burada şunu beklemeyin. Şu hastalığım için şunu okuyunca iyileşeceğim. Şu hastalık için şunu yapınca iyileşeceğim değil. Biz manevi tarafından bakmaya çalışıyoruz. Elbette Kur'an-ı Kerim'in kendisini okumak da kalbe şifadır, zihne şifadır. Fakat biz bunun dışında bize şifa olacak başka şeyler de var. Onlardan bahsetmeye çalışalım. Mesela bu dünyaya ait hırslarımız var. Bir şeyi aşırı şekilde istiyoruz, arzu ediyoruz. Bir hedefe doğru giderken ahiretle alakalı amellerimizi ihmal mi ediyoruz? Bu bir hastalık değil mi? Bu bir hastalık. Yani dünyalık isteklerin, dünyalık malın, mülkün, servetin peşinde koşarken hırslarımız var. Çok aşırı istiyoruz. İşte Allahü Teala bize Hud suresinden bir ayeti kerimeyle şifa ihsan ediyor. Nedir o şifa? Nedir o ilaç?
Yeryüzündeki bütün canlıların rızkını vermek Allah'a aittir. Evet, bunu bilen bir mümin, buna iman eden bir mümin hırslarının peşinde koşup da ahiretini ihmal etmez. Hırslarının peşinde koşup da zamanını, gençliğini, gücünü, kuvvetini, kudretini, her şeyini dünyalıklar peşinde heder etmez. Evet, Allah Azze ve Celle rızka kefildir. Evet, bize çalışmamızın karşılığını verecektir. Fakat bunun için de kendimizi aşırı şekilde yıpratmaya, aşırı şekilde yormaya gerek yok. Çünkü ne kadar çok hırslanırsak hırslanalım, insanoğluyuz. Bizim gözümüzü topraktan başka bir şey doyurmaz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyordu. İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa bir ikincisini ister. İki vadi dolusu altın olsa üçüncüsünü ister. İnsanın gözünü topraktan başka bir şey doyurmaz. İşte insanoğlundaki bu açgözlülük için, açgözlülük hastalığı için şifamız ne? Allah Azze ve Celle yaratmış olduğu her bir canlının rızkını verecektir. Çünkü Allahü Teala nedir? Er-Rezzak'tır. Er-Rezzak ismi Cenab-ı Hakk'ın Esma-ül Hüsna'dan yaratmış olduğu her varlığın rızkını verecektir. Evet, bir de şunu düşünelim. Uzun vadeli planlarımız var dünya ile alakalı. Çok uzun vadeli. 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, emekli olduktan sonra, işte 60 yaşından sonra gibi bir sürü planlarımız var. Ölümün aklımızdan silindiğini, iyilik yapmayı hep ertelediğimizi düşünelim. Aslında bu da bir hastalık değil mi? Bu da bir hastalık. Yani uzun emeller peşinde koşmak. O da hırsla bağlantılı. Uzun vadeli planlar peşinde gitmek de aslında insanoğlu için, bizim için bir hastalıktır, manevi bir hastalıktır. Peki Allahü Teala bu hastalık için şifanın ne olduğunu ifade ediyor? Şifa da şu: herhangi birinize ölüm gelip de Rabbim, Rabbim beni yakın bir süreye kadar ertelesen de sadaka verip iyilerden olsam demesinden önce size verdiğimiz rızıktan harcayın. Evet, demek ki insanoğluna ölüm vakti geldiğinde, ölüm hakikati geldiğinde eğer hayatını boş şeyler peşinde geçirmişse böyle diyecek: Ya Rabbi, bana biraz daha süre versen de şimdiye kadar yaptıklarımdan farklı olarak sadaka versem, iyilerden olsam demeden önce size verdiğimiz rızıklardan Allah yolunda harcayın diyor Rabbimiz.
Ve yine Rabbimiz Allah Celle Celaluhu eceli geldiğinde hiç kimsenin ölümünü ertelemez. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. İşte uzun emeller peşinde koşma hastalığına şifa budur. Şifa nedir? Ölüm bize gelince böyle diyebileceğiz. Ya Rabbi biraz daha zaman ver de şimdiye kadar yaptıklarımdan farklı olarak güzel şeyler yapayım. Şu anda dün de söylemiştik, mezardakilerin ölenler için sorduğumuzda onların cevap vermeye muktedir olduğunu düşündüğümüzde desek ki ne yapmak isterdiniz çıksanız, onların diyecekleri şimdiye kadar yaptıklarımızdan daha fazla olarak ibadet, kulluk, taat yapmak isteriz diyeceklerdir. İşte böyle bir hal bize gelmeden önce Allah-u Teala'nın bize verdiği sağlığımızı, malımızı, mülkümüzü, zamanımızı onun yolunda harcamak gayretinde olalım ki uzun emeller hastalığı bizi alıp götürmesin. Bazen de insanların, müminlerin kalplerinde, bizim kalplerimizde başka din kardeşlerimizin elindeki nimetleri kıskanmak geçiyor. Bu da bir hastalık değil mi? Bu da bir hastalık. Din kardeşlerimizin elindeki nimetleri kıskanıyoruz. Çekemiyoruz bazen. Allah-u Teala muhafaza eylesin fakat bu da bir hastalık, bu da bir huy, bu da bir ahlak, bu da bir kötü ahlak yani. Peki bu kötü ahlak, bu kötü hastalık için Rabbimiz ne şifa buyuruyor? Ne şifa buyuruyor? Buyuruyor ki Rabbinin rahmetini onlar mı paylaştırıyorlar? Evet, Allah-u Teala bizlere rahmet ediyor. Kimi zengin, kimi fakir, kimi amir, kimi memur, kimi beyaz, kimi siyah. Herkes farklı farklı özelliklerde. Kimisi doktor, kimisi öğretmen, kimisi farklı işlerle meşgul. Herkes Allah-u Teala farklı işlerde istihdam ediyor aslında. İşte Allah-u Teala'nın bu rahmeti neticesinde bizler farklı farklı görevler görüyoruz. Kendi tercihimiz Allah-u Teala'nın yaratması neticesinde. İşte Rabbimiz kıskanmayın, haset etmeyin, rahmeti ben paylaştırıyorum diyor. Allah'ın rahmetini biz paylaştırmıyoruz. Bize düşseydi eğer paylaştırma işi yeryüzünde gerçekten bir fesat olurdu. Yeryüzünde bozulmalar artardı. Bugünden de daha fazla olurdu yani. Evet, Allah-u Teala'nın rahmetini onlar mı paylaştırıyorlar? Dünya hayatında onların geçimliklerini aralarında biz paylaştırdık. Yani bizim geçimliklerimiz, bizim dünya hayatımızı devam ettirdiğimiz kazancımız, işimiz Allah-u Teala'nın taksim etmesiyle ortaya çıktı.
Birbirlerine iş gördürmeleri için kimini ötekine derecelerle üstün kıldık. Demek ki kimseyi kıskanmaya, haset etmeye, çekememezlik yapmaya gerek yok. Rabbinin rahmeti onların biriktirdikleri şeylerden daha hayırlıdır. Evet, Rabbim bizleri haset etmekten, hasidin hasedinden muhafaza eylesin. Çünkü gerçekten haset etmek şeytanın bile benden daha şerli varlık var dediği gruptaki insanlar. <clears throat> Öyle anlatılır. Bugün o şekilde bitirelim. Yarın yine devam ederiz. 3 dakikamız var. Şeytan ile Firavun. Biliyorsunuz Firavun kendisinin ilah olduğunu iddia eden bir insan. Hazreti Musa zamanında ben sizin Rabbinizim diyor. Estağfirullah. Bir menkıbedir. Gerçekte olup olmadığı önemli değil. Fakat bundan çıkaracağımız ders önemlidir bizim için. Bir yandan da gözüm ezan vaktinde kaçırmayalım. 2 dakikamız var. Firavun şeytana diyor ki senden benden daha şerli bir varlık var mı bu dünyada? Şeytan diyor ki senden benden daha şerli varlık var. Kimdir diye sorunca Firavun, şeytan diyor ki benim bir bildiğim bir kişi var diyor. Falanca yerde yaşıyor. Bu adamın diyor komşusunun bir ineği var. Affedersin, bir ineği var ve o inek de çok süt veriyor. Çok verimli bir inek. Çok böyle güzel sütler veriyor falan derken bu komşu da diyor ki ya bu bunun elinden çıksın gitsin. Çok haset ediyor. Ben de ona yardımcı olacağım. Dedim ki ya gel ben sana yardımcı olayım. Bu inekten daha iyi bir ineği senin almana yardımcı olayım dedim. O adam bana dedi ki hayır. Bende öyle bir inek olmasın ama komşumun elindeki inek çıksın gitsin, ölsün gitsin. Onda da öyle bir inek olmasın dedi. İşte dedi şeytan, senden benden daha şerli bir varlık varsa o da budur. Yani din kardeşini, başka bir insanı elindeki nimetten dolayı haset edip elinden çıkmasını isteyenlerdir. Allahü Teala bizi böyle bir hasetten muhafaza eylesin. Dediğimiz gibi Allahü Teala bütün rızkı, bütün rahmeti, işimizi, gücümüzü taksim etmiş ve biz de ona göre işlerimizi yapıyoruz. Dolayısıyla haset etmek insanın amellerini götürür. Yani ateşin odunu yiyip tüketmesi gibi kibir de, gurur da, haset etmek de insanın amellerindeki sevabı alır götürür. Rabbimiz muhafaza eylesin. Evet, Malmö için ezan vakti, Malmö için iftar vakti. Rabbim oruçlarınızı makbul eylesin, dualarınızı müstecap eylesin değerli kardeşlerim. <clears throat> Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Amin. Allahümme leke sumna ve bike amennâ ve aleyke tevekkelna ve ala rızkike eftarna. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıklarla orucumuzu açtık. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete. Ey bağışlaması bol Rabbimiz, bizi, annemizi, babamızı, bütün müminleri bağışla. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Ya Rabbel alemin. Vücutlarımızı sıhhatli eyle, kazançlarımızı helalinden bereketli eyle, ömrümüzü hayırlı eyle Ya Rabbi. Evlerimizi, yuvalarımızı saadetli, huzurlu eyle Ya Rab. Hakkımızda nasip etmiş olduklarına gönlümüzü razı eyle. Ölmüşlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Bize bu dünyada tattırdığın nimetlerin asıllarını cennet hayatında ihsan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahü Teala makbul eylesin. Allah'a emanet olun.